Çanta bitimini göstermek istiyorum şimdi sizlere. Bu çanta modelim Burçak çanta. Kanalımda bu çantanın yapımını görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi çanta bitimini göstereceğim. Bu çengeli iğneyi başladığımız noktayı kaybetmemek için takmıştım. Şimdi ipimizi doluyoruz. Ve biraz gevşek bir şekilde bırakıp geriye doğru gideceğiz şimdi arkadaşlar. Şimdi dibine değil, şuradaki noktaya değil, bir sonraki noktaya batarak şu şekilde tekrar gösteriyorum. Bir sonraki noktaya batarak içeriden başını dolayıp çıkartıyoruz. Tekrar başını dolayıp bu şekilde çıkıyoruz. Bir sonrakine tekrar atlayarak, bir sonraki değil, ondan sonrakine atlayarak tekrar çıkıyoruz. Tekrar başını dolayıp ikisini birlikte çıkartıyoruz. Hemen yanındakine değil, uzatıyoruz burada ipi. Burası önemli. Hemen yanındakine değil, bir sonrakine tekrar batarak başını dolayıp çıkartıyoruz. İki tane ipimiz oluyor yine. Başını dolayıp ikisini birlikte çıkartıyoruz. Tekrar gösteriyorum. Buradakine değil, bir sonrakine tekrar batıyoruz. Başını dolayıp aynı yerden çıkıyoruz ve ikisini birlikte çıkartıyorum. Tekrar yanındakine değil, bir sonrakine ipi uzattıktan sonra batıyoruz. Başını dolayıp çıkartıyoruz. İkisini birlikte çıkartıyorum şimdi. Yanındaki değil, bir sonraki, başını dola, çıkar, ikisini birlikte. Yanındaki değil, bir sonraki, başını dola, çıkar. Şimdi ikisini birlikte. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapıp geliyorum. Evet, çantamızın üst sırasını ördük ve geldik. Son bitirme aşamasına geldik şimdi. Bitirirken nasıl bitiriyoruz onu da anlatacağım. Tekrar batıyoruz. Son noktaya geldim şimdi. Tekrar battım.
Evet, bitirdik ve buradan kesiyoruz. Bu şekilde biraz pay bırakarak şu kadar olsa yeter. Buradan bu şekilde çıkartıyoruz. Sonrasında iğnemizi alıyoruz. İçeriden yürüteceğiz bu ipi.
Birkaç tane daha geçersek. Tamam. Aynı hizadan ipi yürütürseniz kötü bir görüntü olmaz. İçeride kalacak ama olsun. Temiz iş yapmış oluruz. Bu şekilde.
Ben son olarak da ipimi bu şekilde açtırıyorum. Sonra bu şekilde tekrar bağlıyorum. Sonra tekrar buradan kesiyorum ki çözülmesin. Bu şekilde çantamız hazır.